Sen inanmaz mısın?
Ben gözümün görmediği şeylere pek inanmam. Bekir Bey şanssızmış. Mezarlığa yığılıverdi zavallı.
Şans nedir ki doktor? Geçenlerde oturduk çay içtik mühendis Şevket Bey'le. Bizim hoca efendi arkasından şanslı çocukmuş. Daha mezun olalı 2 yıl olmadı, evini de aldı, acenta arabasını da dedi.
Ne var bunda?
Bir haftayı geçmedi, bizim Şevket acenta arabasıyla tırın altına girdi. Bu sefer de ne şanssız çocukmuş dedi bizim hoca. Tam işlerini yoluna koymuşken. Düşünüyorum da işleri iyi gitmese de arabayı almasaydı, gideceği yere otobüsle gider de sağ mı kalırdı diyor. Şans nedir ki doktor? Akıl nedir ki yazgıyı değiştiremedikten sonra?
Aklın faydası yok mu diyorsun yani?
Akıl trafik kurallarına uymaya yarar doktor. Kırmızı ışıkta frene bas dur, yeşil ışıkta geç. Hayat da böyle değil midir doktor? İyiyi yap, kötüyü yapma. Aklın faydası diyorsun. Sahibini ateşten kurtaramadıktan sonra aklı neyleyeyim?